Merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte balıklarımı inceleyeceğiz. Balıklarım kaç tane var hiç saymadım. Var birkaç tane işte. Tamam, şimdi akvaryumun en önemli üyelerinden başlayalım. Evet, akvaryumun en önemli üyeleri salyangozlardır. Neden diye soracak olursanız, akvaryumda çöpçülerin bile ulaşamadığı ne çer çöp varsa onlar yiyebilir. Çöpçülerin hazmedemediği şeyleri sindirebilirler. Bu yüzden salyangozlar akvaryumda çok önemli bir yere sahip. Sonra akvaryumda yaklaşık 4 adet Japon balığı var. Bunların isimleri sarı olan Asım, mavi olan, aman ne mavisi, beyaz olan Emir, şu göbeği turuncu kendi göbeği, Allah'ım niye konuşamıyorum bugün. Şu göbeği beyaz kendisi turuncu olan kimdi ya? Harun'du herhalde. Harun. Evet, bu Harun. Seni söylemiş miydik Asım? Şu sarı olan Asım. Ve geriye kalan da Osman. Merhaba Osman. Osman, Osman. Beni duyuyor musun? Kadrajdan kaçma. Beni duymuyorsun tabii ki ama neyse. Yani duysan da tepki veremezsin zaten. Sonra mollilerimize gelelim. Bir de lepistesler, bir de endler'lar. Aynı şey sayılır. Evet, hepsi bir karede toplandı şu an. Tamam. Bir molly, bir endler. Endler kadrajdan çıktı ve bir lepistesimiz var. Yüzeydekiler yem bu arada. Evet, işte böyle. Dur. Bir tane daha varmış. Bu da bir molly mi, plati mi, kılıç kuyruk değil, lepistes mi? Hiç anlayamadım. Mana da veremedim. Vermeye de çalışmadım zaten. Bayağı arada bir şey. Yani böyle. Ana akvaryum böyleydi. Şimdi yavru akvaryumuna geçelim. Yavru akvaryumun önündeki şeyleri alalım. Bayağı şey var. Evet, şimdi karşınızda yavrular var. Şahsen yavrulara isim veremedim. Vermeye de pek çalışmayacağım. Yani büyüdüklerinde zaten sayıları azalacak. Maalesef. Maalesef. Yeah. Azalıyorlar işte. Azalıyorlar ya. Ben niye konuşamıyorum bugün? Şu en büyük ve arkasında siyahlık olan yavrunun adını belirleyin istiyorum. Geç belirleyemezsiniz ki YouTube yorumlarımı kapamış. Ben 13 yaşındayım YouTube. Yorumlarımı aç. Buradan sana sesleniyorum.
Tamam. Neyse. Açmıyorsan açma YouTube. Sonra burada karideslerimiz var. Karidesler Mosibalı çok seviyorlar. Bunları da salyangoz yerine koydum işte. Geç salyangoz da var burada ama. Evet, bir bakalım salyangoz görebilecek miyiz? Şöyle yukarıdan vereyim ışığı. Tamam. Daha iyi. Bu kamera niye düşüp düşüp duruyor? Kamera bile değil, telefon ama. Bakın şurada gördükleriniz böyle jel içinde olanlar salyangoz yavruları. Salyangozlar böyle çoğalıyor. Jel içinde yavrular jel içinde oluyor işte. Sonra bir de buralarda bir yerde bir vatoz vardı ama. Bu arada şunu ölmüş bir karides zannetmeyin. O bir karides derisi. Karidesler derilerini değiştirir. Vatozu göremedim. Vatoz şunun arkasındadır kesin. Başka saklanacak yer yok akvaryumda. Heh, görüyoruz şu an. Evet, vatozumuz şurada. Öyle işte. Mesaj geldi, boş verin. Gider misin mesaj? Heh, gitti. Siz görmüyor olabilirsiniz belki ama bana geliyor. Yani normalde 3 akvaryumum vardı. Ama Japonları ana akvaryuma alınca 2'ye düştü. Japon akvaryumu da burada. Öyle işte. Ana akvaryumdaki şeyleri göstermedim. Ana. Bak bu çok büyük ayıp oldu. Ve evet, sırada çöpçüler var. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Şu bir çöpçü mesela. Merhaba çöpçücük. Çöpçülere de isim vermeyi düşünmüyorum aslında. 2, kaç, 4 tane falan çöpçü var burada. 3'e de düşmüş olabilir, şu an bilmiyorum. Yok, 4 taneymiş, tamam. Ve arkadaşlar, daha önce söyledim mi bilmiyorum ama yeterli büyüklükte bir kanal haline gelirsem burada gördüğünüz yavrular var ya, onlar sizin olacak. Yani yeterince büyüyebilirsek o da. Yani umarım olur. Şunu da ortadan çekelim. Akvaryum sileceği o. Son olarak bahsedeceğim bir şey var. Fark ettiyseniz, muhtemelen fark ettiniz. Burada bir avokado çiftliği kuruyorum. 4 tane avokado var. Daha fazlaydı da azalttım. Neden diye soracak olursanız, bu balıklar yosuna bayılıyor. Ve avokadolarda da yosun yetişiyor. Yosun yiyen balıklar daha mutlu ve daha sağlıklı büyüyor.
Ve bunu da avokadolarla sağlıyorum işte. Bu arada sesim biraz kötü, farkındayım şu an. Grip olmuşum galiba ya da sinüzit bir şey oldum. Neyse. Şimdi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bakalım kamera ne kadar kötüleşiyor daha. Evet, en fazla 6x'miş. Neyse, bye bye.